Hazreti İbrahim Hazreti İsmail'i yatıracak, kesecek ama bir olay var. Gerçekten kesiyor. Hem de neyi biliyor musun? Buradaki teslimiyeti anlamadıktan sonra bizim kurbanlarımız inanın zarar görür. Bu teslimiyeti yaşamak zorundayız. Kurban dediğin et kemik değil yani. Bir hissiyatın, bir şey sunmanın ifadesi kurban yani. Nasıl insan et ve kemikten ibaret değil, kurban da et kemikten ibaret değil, kesmekten ibaret. Tam orada Hazreti İbrahim'in tereddüt etmemesi, teslimiyetin ince sırrını anlatıyor bize. Yani o bıçağı vururken tereddüt etmiyor ama Allah bıçağı kesme emrini veriyor. Ne gibi? Ateşe serin ve selametli ol emri verdiği gibi. O bıçak kesemiyor. Kesemeyince ne oluyor biliyor musun? Hazreti İsmail sesleniyor. Ey baba, görüyorum ki bana merhamet ediyorsun. Sen Allah'ın emrini yerine getir, beni sabredenlerden bulacaksın diyor. Oğlu İsmail bunu söylüyor. Bir ufak rivayet var. Doğru doğru değildir. Hazreti İbrahim bıçağın kesmediğini şaşırdığında bir kayaya vuruyor. Kaya ikiye kesiliyor. Ama dönüp vuruyor, hala oğlu İsmail'i kesemiyor bıçak. Neyin göstergesi bu? Teslimiyetin. Hazreti İbrahim Hazreti İsmail'i bırak. Allah dedi ki şuradan bir kılını kes. Şunu yapar mıyız yapmaz mıyız? Şöyle alırız bıçağı. Şöyle vururuz. Bak Allah'ım kesiyor mu? Niye? Teslimiyet yok. Yapar mıyız yapmaz mıyız? Bir kendimizi sorgulayalım. Sonra Allah Azze ve Celle hani hikmetli devam et dese biz şöyle vur. Allah acıyor da bak falan diye devam ederiz yani. Bu neyin göstergesi? Teslimiyetsizliğin, sadakatsizliğin, metanetsizliğin, dayanıksızlığın, himmetsizliğin göstergesi. Hazreti İbrahim böyle mi yapıyor? Çat, direkt vuruyor. Öyle bir iman var ki nefsin, vesvesenin, şüphenin, şeytanın karışmasına müsaade etmiyor. Zahirde gözleriyle gördüğü şeytanı taşlayan bir zat kalbindeki şeytana yer verir mi? Vermemiş de. Ya o sırrı teslimiyet o bıçağı kestirmiyor.